Merhabalar. Sevinçle Kal kanalımın sevgili izleyenleri, arkadaşlarım, dostlarım. Biliyorsunuz hijyen her zaman önemli ama son günlerde çok çok daha önemli oldu arkadaşlar. Bu yüzden ellerimizi kuru sabunla yıkayarak nasıl ki mikroplardan, virüsten, bakterilerden arındırıyorsak evlerimizi de kuru sabunla temizlersek çok daha hijyen elde etmiş oluruz. Sıvı sabuna göre kuru sabun çok daha etkiliydi. Bunu artık hepimiz iyice öğrendik. Virüsün bütün dünyayı sardığı bugünlerde özellikle dezenfektan, temizlik, işte maske gibi, eldiven gibi şeyler fahiş fiyatlara çıktı. O yüzden kendimiz çok pratik, kolay sıvı sabunumuzu kendimiz yapalım istiyorum. Ve bunu ev temizliğinde kullanmak istiyorum. Ben şu boy bir çelik tencere seçtim. Ama bunun kaynadıkça kabarma ve köpürme olayı olduğu için siz de mümkün olduğu kadar büyük bir tencerede yapın arkadaşlar. Yalnızca yarısını rendeleyeceğim. İri veya küçük tarafı çok önemli değil. Zaten bu kaynayınca eriyecektir arkadaşlar. Evet. Şöyle hemen fazlaca kap kirletmeden aynı tenceremin içine yarım kalıp sabunumuzu rendeledik arkadaşlar. Sıcak su koyabilirsiniz. Hemen bakın zaten köpürmeye başladı. Bu kaynadıkça kabaracaktır, köpürecektir. İyice erimesi için arada da karıştırıyorum. Arkadaşlar biraz büyük tencere kullandım. Siz de lütfen böyle yapın. Tekrar hatırlatıyorum. Ama başından da ayrılmayın. Bu süt gibi kabaracaktır. Bu sıvı sabunu çamaşırlarımızda kullanabiliriz. Bunu ellerimizde sıvı sabun olarak kullanabiliriz. Çocuklarımızın çamaşırlarında, özellikle bebeklerin çamaşırlarında kullanabiliriz. Bulaşıkta da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yerlerde kesinlikle kullanın. Bugünlerde biraz daha dikkat edeceğimiz için bu sıvı sabunun içine bundan bir miktar alıp içine birazcık da sirke koyarsanız kapı kollarını, işte klozet kenarlarını, ne bileyim daha başka dokunulan her yeri daha öyle o şekilde temizleyebilirsiniz. Hatta yerlerde kullanacağınız zaman da bu sıvı sabunun içine bir miktar çamaşır suyu koyarsanız da parke değil yalnızca kalebodurlarda, taş zeminlerde kullanabilirsiniz. Bakın kabarmaya başladı.
Onun için sürekli karıştırıyorum. Altında kısın lütfen. Kaynamaya başladıktan sonra 3-5 dakika kaynatmak yeterli. Bu arada hatırlatalım. Sabuna, deterjana alerjisi olanlar lütfen bunu dışarıda, açık alanda, balkonda, bahçede yapsınlar. Solumasınlar. Evet, şimdi artık ocağımızı kapatıyoruz ve soğuması için balkona bırakıyoruz. Bu şekilde tam sıvı sabun kıvamına getirdim. Şimdi sıra geldi sıvı sabunumuzu kullanım amaçlarımıza göre çeşitlendirmeye. Şimdi şöyle büyük bir cezvem var. Cezveye doldurdum. Bunu şişelerime döküyorum bu şekilde bakın. Arkadaşlar hem çok kolay hem de kimyasal hiçbir madde, katkı maddesi olmayan, aksine ona katacağımız maddelerle de değişik amaçların daha çok olacağı 4-5 şişe sıvı sabunumuzu, temizlik maddemizi elde etmiş oluyoruz. Bir tanesini duş jeli olarak kullanabilirsiniz. Duş jeline ilave etmek için bu şekilde kullanabilirsiniz. Çok sağlıklı, mis gibi de kokuyor. Bakın hemen gösteriyorum. Biraz badem yağım var. Lavanta yağı olabilir, çay ağacı yağı olabilir ya da değişik esanslardan olabilir. Hiçbir şey yoksa duş jeli olarak kullanacağımız için ya da istiyorsanız cildinizde özellikle kuruysa bunun içine arkadaşlar bir çorba kaşığı zeytinyağı koyun. Karıştırın ve duş jeli olarak kullanın. Hem cildinizin temizliğini yapacak hem de nemlendirecektir. Zeytinyağı biliyorsunuz cilde de çok faydalı. Şunu el için kullanacağım arkadaşlar. Bu el için ayırdığımıza hemen şöyle gösteriyorum. Bunun içine limon sıkabilirsiniz. Bir limon sıkın ve çırpın. Portakal ya da biraz kolonya ilave edebilirsiniz. Farklı ya da esans ilave edebilirsiniz. Mis kokulu el sabunlarınızı yapabilirsiniz. Şimdi bir tanesini el sabunu yaptık. Bir tanesini duş jeli yaptık. Yağlarımızı koyduk. Arkadaşlar bir tanesini yine şimdi bunu dolduracağım. Devam edeceğim. Bakın el yapımı. Yine bu evde yine kendimiz yaptığımız çok kolaydır. Sirke yapmayı artık herkes öğrendi. Elma sirkem var. Bir tanesine elma sirkesi koyacağım. Bunu siz şişelemeden de yapabilirsiniz. Büyük bir şişeye koyarsınız. Evi temizleyeceğiniz zaman sirkeyle bununla birlikte yerleri, parkelerinizi sirke pırıl pırıl da yapacaktır. Parkelerinizi, laminatlarınızı evde bununla temizleyebilirsiniz. Çok da hijyen olacaktır. Sirke kullandık. Arkadaşlar yarım kalıp sabunla 5 dakikamızı ayırarak 5 şişe temizlik maddesi, doğal temizlik maddesi yaptım. Hemen söyleyelim. Buna ne yaptık? Buna bir tane limon sıkarak elde el temizliği için kullanılan losyonumuzu diyelim artık. Sıvı sabunumuzu yaptık. Bunun içine sirke karıştırdım arkadaşlar. Bunu yalnızca parkelerde, laminatlarda ev temizliğinde kullanacağım. Bunu sade bıraktım. Temizlik kovasına koyduğumda kalibadurlar için çamaşır suyu sıkacağım dedim. Ve buna ne yaptık? Buna 2 çorba kaşığı badem yağı koyduk. Onu da duş jeli yaptık. Hem çok kolay hem de çok ucuz. Evde bulunan malzemelerle yaptığımız sıvı sabunumuz, losyonumuz, temizlik maddelerimiz, yüzey temizliği maddelerimizi ayrıca ne yapacaktık arkadaşlar? Benim daha vardı. Şundan yalnızca sade olarak bıraktığımızda çamaşırlarımızda, bebek çamaşırlarında çok rahat kullanabilecektik. Bir videomun daha sonuna geldik sevgili izleyenlerim. Vücut sağlığımız, evimizin temizliği ve hijyene çok çok dikkat etmemiz gereken günlerdeyiz. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, sevinçle kalın.